Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda yine örmesi gayet kolay olan, aynı zamanda kalan iplerinizi değerlendirebileceğiniz veya tek renkli de örebileceğiniz güzel bir desen çalışması yapacağız arkadaşlar. Anlatıma geçmeden önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili açıp yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Şişime toplamda 37 tane ilmek attım. 6 tane ilmeğimi kenar patı olarak değerlendireceğim ve 31 ilmeğimi desenimde kullanacağım. Desenimiz 2 ve katlı artı 1 ilmeğe ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, dilediğimiz lastiği ördükten sonra hemen örgümüze yeni ipimizi bağlayarak başlayacağız. Ben yeşille başlayacağım. Şimdi buradan 2, 4, 6 veya 7. ilmeğin altına şu şekilde bir ilmeğin kanadına batıyorum. Tığ yardımıyla yeşil ipimi buraya bağlıyorum arkadaşlar. Yine bir yeleğin ön parçasını örer gibi çalışma yapacağız. Bu ipimizi buraya bağlayarak örgümüze başlayalım. Evet, şimdi 6 tane ilmeğimi düz örerek başlıyorum. İlk ilmeği aldım. 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmeğimi önden arkadan düz örerek ilerleyeceğim. Şimdi krem ipimin üzerine yeşil ipimi aldım ve istediğimiz rengi veya tek rengi ile devam ederken arkadaşlar lastikle desen arasında bir mesafe kat etmem gerekiyor. Bunu ben önden düz, arkadan ters, önden düz, arkadan ters 4 veya 6 sıra olarak ayarlayacağım. Dileyen arkadaşlar 4, dileyen 6 sıra örgünüzü örün. Şimdi önden bakın ilmeklerimin hepsini bu şekilde düz örüyorum. İki sırada oluşan bir desen ama renklerimizi ayarlarken dilerseniz tek renk üzerine bu deseni çalışın iki sırayı veyahut da 6 sıra veya 4 sıra düzün üzerine bir sıra desen çalışın. Bu şekilde de olabiliyor. Şimdi önden bütün ilmeklerimi düz ördüm. Arka tarafa geçtim. İlk ilmeğimi aldım. Şimdi son 6 ilmeğe kadar ters örüyorum. Evet. Son 6 ilmeğe kadar örelim. Son 6 ilmeğe kadar ilmeklerimi ters ördüm. Yeşil ipimi bırakıyorum. Bakın krem ipimi yeşil ipin üzerinden atlatıyorum. Alta verdim ve kalan 6 tane ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi toplamda 6 sıra ön tarafa düz örgü düşürecek şekilde örgümüzü örelim arkadaşlar. 2 sırasını beraber sizinle ördük ve tekrar buluşalım.
Evet arkadaşlar, 6 sıra bu şekilde bakın yeşil ipimle düz ördüm. Şimdi yeşil ipimizi burada desenimizi önden kuracağız. Arkadan da ördüğümüz zaman ipimizle işimiz bitecek yeşil ipimizle. Evvela 6 tane ilmeğimi bej ipimle örüyorum. Bıraktım. Yeşil ipin üstünden atlattım ve şimdi yeşil ilmeklerimi ikişer ikişer sol kola kesiyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Buradaki ilmeklerimin yarısını kesiyorum. 2 2 kesiyorum. Evet. Herhangi bir işlem olmadan bütün ilmekleri ikişer ikişer kesiyorum. Devam edelim. Son kez kesiyorum ve son ilmeğimi ters örüyorum. Bakın burada yeşil ilmeklerimiz yarıya düştü. İkişer ikişer kestik. Arkaya döneceğiz ve son sıramız desen için ve ilmek sayımızı eski sayısına kavuşturacağız. Şöyle ki şimdi ilk ilmeği aldıktan sonra burada hemen bakın şu aradan bir tane ilmek çıkardım. Bir tane düz ördüm. Bu ördüğüm düz ön tarafta iki ilmek alarak kestiğim ilmek. Bakın iki tane ilmeğin arasında şuralarda ilmekler var. Oraya batarak bir ilmek aldım. Bir düz ördüm. İlmek aldım. Bir düz ördüm. Bakın iki ilmeğin arasında şurada bir ilmek var. Bunu içinden geçerek düz örüyorum. Bir düz ilmek aldım. Bir düz ilmek aldım şeklinde yeşil ilmeklerimi örüyorum. Evet. İlmeği aldım. Bir düz. İlmeği aldım. Bir düz. İlmeği ördüm, ilmeği aldım, ilmeği ördüm ve ilmeği aldım. Bakın son yeşil ilmeğe geldim. Şimdi bakın şurayı bir sayalım. 2, 4, 6, bir dakika şuradan bakalım. 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, 23, 25, 27, 29, 30, 31. Şimdi bu ilmeği ördükten sonra arkadaşlar herhangi bir ilmek alma yapmayacağız. Yeşilden önce en son bir kez daha alıyoruz. Bunu örüyoruz ve şuradan artık ilmek almıyoruz. Yoksa ilmeğimiz artar alırsak. Yine 31 ilmek olarak ilmek sayımı sabitledim örgüme ve desen kısmı için soruyu söylüyorum. Kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Ve şimdi yeşil ipimizle arkadaşlar desenimiz bitmiş oldu.
Şimdi bej ipimle ben örgümü yine videonun başında olduğu gibi 6 sıra ön tarafa düz örgü düşürecek şekilde önden bir sıra düz, arkadan ters, tekrar düz, arkadan ters ve tekrar önden düz, arkadan ters örerek 6 sıra örgümü öreceğim. Burayı sizinle beraber örüp desenimi göstermek istiyorum. Hemen ilk sırayı. Çok güzel bir model. Bu deseni tek renkte çalışabilirsiniz. Kalan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Veyahut da arkadaşlar bej, bütün bej örgüyü tutup bu son iki sırayı farklı renklerde de örebilirsiniz. Bu şekilde de olur. Evet, devam edelim. Son ilmeğim ters arkadaşlar. Bakın burada desenimiz çıktı. Şimdi ben örgümü birinci sırasını ördüm düz. Arka tarafa geçeceğim. Ters, düz, ters, düz, ters öreceğim. Bu sefer de bej ipimizle desenimizi kuracağız. Hemen örgümüzü örüp gelelim. Evet arkadaşlar, bej ipimle bu şekilde yine 6 sıra örgümü ördüm. Şimdi desenimizi tekrarlayalım sizinle. Burada kesme yapacağız. İlk ilmeği aldım. 6 tane ilmeğimi kenar patı olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar, bu 37 ilmek bir yaş için gayet, bir yeleğin ön parçasının gayet ideal bir boyut. Bakın şöyle bakın arkadaşlar. Bir parça da buraya geldiği zaman çok güzel olur. Ve elinizdeki kalan ipinizi değerlendirirsiniz. 6 tane ilmeği ördükten sonra şimdi bej ilmeklerimi ikişer ikişer yine sıranın sonuna kadar kesiyorum. Ve ilmek sayımı yarısını düşürmüş oluyorum bu ön sırada. Evet, ikişer ikişer ilmeklerimi kesiyorum. Devam edelim. İplerinizi arkadaşlar, kalan iplerinizi aynı tür ve aynı kalınlıkta kullanmaya dikkat edin. Yünlülerle kotonları yan yana getirmeyin. Biri çok yumuşak, biri de çok sert kalacaktır. Bakın son iki ilmeğe kadar kestim. Dikişe giden ilmeğimi ters ördüm. Desenimin birinci sırasında ilmek sayımı azalttım. Arka taraftan yine eski sayımıza ulaşacağız. Ne yapıyoruz? İlk ilmeği aldıktan sonra hemen burada bakın ilk aradan ilmeğimi alıyorum. Bir tane düz olarak ilmeğimi düz örüyorum. İlmeği aldım. Bir düz, ilmeği aldım. Bir düz şeklinde son 6 ilmeğe kadar örüyorum.
İlmeği aldım. Bir düz. Bakın aradan ilmeği aldım. Bir düz. Evet. Bu şekilde son 6 ilmeğe geliyoruz. Evet arkadaşlar, ilmek sayımız eski sayısına ulaştı bu sırada. Evet, ilmeğimizi ördük. Son kez bakın 2, 4, 6, son kez buradan alıyoruz. 6. ilmekten önceki ilk kestiğimiz ilmeği ördükten sonra herhangi bir ilmek alma işlemi yapmıyoruz ve kalan 6 ilmeğimizi düz örüyoruz. Ve şu an yine şişimize 37 tane ilmeğimiz mevcut arkadaşlar. Evet, bakın ikinci desen sıramızda çalıştık. Şimdi ben buraya yeni rengimi bağlayacağım. Bu ipimi gül kurusu. Ona da bir sıra öreceğim arkadaşlar. Tekrar bir bej ipimle örüp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, desenimiz bu şekilde bitti. Bakın şöyle göstereyim yakından. Örgümüzün ön tarafı bu şekilde. Arka tarafında hemen iplerimi yana almıştım. Göstermek istiyorum. Çok kolay. Toplamda 6 sırası düz, son 2 sırası desen olmak üzere 8 sırada bu şekilde deseninizi ve kalan iplerinizi değerlendirmek açısından örebilirsiniz. Evet, başka bir anlatımda, başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.